İyi günler arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün ben sizlere bu üç rengi kullanaraktan 5 kuruşla yapılabilecek modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, bana destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bildirim butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle koyu pembe ipimle başlıyorum. İplerimi bir şöyle açayım. Balkondan çekimin daha net olduğunu söylediler arkadaşlar. Bugün size yine balkondan çekim yapmayı düşünüyorum. Şöyle paramın üzerine ipimi koydum. Daha sonra bunun yazmaya montalamasını da göstereceğim arkadaşlar. Tutturulmasını. Şöyle elimi bir ayarlayayım. 1 2 3 4 4 5 6 tane ve 7 tane yaptım arkadaşlar. Şöyle elimle bir düzelteyim. 7 tane yaptım arkadaşlar. İğnemi hemen paramı şöyle kenarından koydum. Başını iki defa sardım arkadaşlar. Şuradan buradan ipimi sabitledim. Gördüğünüz gibi hepsi aynı ayarda. Hemen diğer rengime geçiyorum. İpimi tam kökünden kesmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle açık ton pembe ipimle iğnemi hemen köşesine sabitliyorum. Bu şekilde.
Tekrar diyorum. Başına iki defa doluyoruz ilk aşamada. Daha sonra tek doluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu arkadaşlar. Şöyle fazlalığımı buradan alıyorum. Buradaki fazlalığımı da alıyorum. Fazlalığımı aldım. Farklı bir model ile bugün devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. İnşallah videom net görünüyordur. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. 8 tane kenarlara sık iğne yapıyoruz ve şimdi iğnemi en altından, kameram netlerse, evet arkadaşlar, kameramı şöyle netledim. Bu şekilde alt kısmından önce bir ayarlamamı yapayım kenarından. Bu şekilde sabitledim. 1, 1, 2 tane yaptım. Şöyle bir tane elimle düzeltiyorum. Daha sonra ilk yapmış olduğum İlk yapmış olduğum sık iğneme şöyle bir iğnemi üzerinden atıyorum. Oraya küçük bir tane yuva oluşturacağım. Evet arkadaşlar, yuvamı oluşturdum. Bu kısma pırpır yapıyorum. Normal boyutta. İlk pırpırımı yaptım. 2, 3, 4, 5. pırpırımı yaptım. Ve 6. pırpırımı. Şimdi iğnemi en baştaki pırpırımın üzerine atıyorum. Buraya bir tane yine pırpır yapıyoruz. Bir pırpırımı yaptım. İkinci pırpırıma geçtim. Üçüncü pırpırımdayım. Benim video çekme zamanım hep bu saatlere denk geliyor arkadaşlar. Onun için biraz sessiz şöyle size göstererekten yapmaya çalışacağım. En başa geldim. Oraya yine bir tane pırpır yapıyorum. Daha sonra devam ediyorum.
Küçücük kibar model isteyenler için gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Az kaldı arkadaşlar. Şöyle yan kısmını farklı yapacağım. Sonuna kadar izlerseniz sizler için iyi olur. 2. Başa geldim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Böyle en son baş kısmına iki tane yapacağım. 1, 2. Şimdi bir tane aşağı indim arkadaşlar. Buraya pırpır yapıyorum. Bu şekilde yaparsak pırpırlarımızı karşı tarafınkiyle aynı ayarda daha güzel oluyor. Şöyle tekrardan bir alt kısma iniyorum. Buraya yine pırpırımı yapıyorum. Tekrar bir alt kısmı, en alttaki zürafama da yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Pırpırıma bir tane ve başını iki defa alıyorum. Son olduğu için. Evet. Bu şekilde tamamladım.
Evet arkadaşlar, bir tanesini ben bu şekilde ekledim. Bir tanesini de sizle beraber ekleyeceğiz yapmış olduğumuzu. 4 tane arasına böyle sinek kanadı koydum.